Bu fabrikanın büyük bir çoğunluğu kadınlardan oluşuyor. Ve bu kadınların büyük bir çoğunluğu da hayatlarını tek başına çocuklarıyla idame ettirmeye çalışan kadınlar. Her ihtiyaç duydukları anda biz yanlarındaydık. Mesai dediler, yanlarındaydık. Fazla iş yapalım, para kazanalım dediler, yanlarındaydık. Şurada biz de %6 ev şeyi zam mı, hakkınız bu diyerek, biz bir aileyiz diyerek bizi kandırmasınlar. Biz insanca yaşamak, ekmek kazanmak, yani bu kavgamızın arkasında duruyoruz. Amacımız kimseye zarar vermek değil, dediğimiz gibi biz kadınlar, buradaki bütün çalışanlar sadece insanca yaşamak istiyoruz. Hepsi bu.
İşveren ne teklif etti, siz ne talep ettiniz?
İşveren aslında bize bir şey teklif etmedi desek çok daha güzel olur. Çünkü %7'lik bir enflasyon zam, bu da ortalama bize 3000 lira gibi bir rakam. Şimdi bundan kısa bir süre sonra şu an olan en kötü ev kiraları 20-22 bin lirayken bundan 2-3 ay sonra bu kiralar %50 arttı diyelim, 20 bin lira olan bir ev kirası 30 bin lira olacak.
Aynen.
Ve bize verdikleri bu para yolda dilenciye verseniz hakikaten dilenci geçinemez. Yani çok komik rakamlar. İşveren bize bir şey teklif etmedi. İşveren bize bir şey teklif etsin. Biz burada yani kadınlar olarak biz burada gururla duruyoruz.
Gitmeyeceğiz.
Gitmeyeceğiz. Gerçekten gitmeyeceğiz. Biz bu kavganın sonuna kadar arkasındayız.